Merhaba künefe severler. Bugün size şerbetin tarifiyle ilgili bilgi vermek için karşınızdayım. Gerek sosyal medyada gerekse telefonlarda en çok aldığımız sorulardan bir tanesi bir adet künefeye ne kadar şerbet hazırlamalıyım olmaktadır. Bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı su. Tarifimizde bir çay bardağı şekerle bir çay bardağı suyu karıştırdığımızda künefe sıcak olduğundan dolayı ve şerbeti hafif ılıkımsı biraz soğuğa yakın döktüğümüzde e, şeker oranı az olduğundan dolayı künefemiz hamurlaşacaktır. Bunun hamurlaşmaması için çay bardağının yüzde yirmi beşi kadar biraz daha fazla şeker katmaktayız. Ocağımıza aldığımız şerbeti hafif biraz karıştırarak kaynaması için bir iki üç dakikalık süre zarfında ocağın üzerinde bırakıyoruz. iki dakika, iki iki buçuk dakika süre zarfında kaynayan şerbetimiz bu kıvamda olduğunda şerbetimiz hazır ve künefemizin üzerine dökmek için hazırdır. Ufak bir not arkadaşlar. Şekeri seven ve sevmeyen müşterilerimiz olduğundan dolayı bir adet künefeye ne kadar şerbet dökeceğinizi siz kendi damak zevkinize göre ayarlamanızı tavsiye ederiz. Ayrıca e, yaptığınız şekeri eğer fazla görürseniz cam kavanoz içerisinde bu şekilde boşaltıp ağzını kapatıp buzdolabında rahatlıkla en az bir hafta veya on gün kadar süreyle dolapta saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman hafif biraz ılıtıp dökebilirsiniz künefeye. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yakında size künefenin tarifi, künefenin pişirilmesi ile ilgili videolarla karşınızdayım. Teşekkür ederim.